<clears throat> Selamlar, selamlar herkese. Şarkımız çıkıyor, çok heyecanlıyız. Uzun bir aradan sonra canlı yayın yapmaya başladık. Şarkının çıkmasına bir dakika var. Evet. Ne kadar oldu? 2 ay yaklaşık oldu. Biz son şarkıyı çıkardığımızdan beri. Şimdi buradaki yorumları okuyorum arkadaşlar. YouTube'a, şurada YouTube'da sağda <clears throat> mesajlarınız akıyor. Buradaki mesajları okuyorum. Okumaya çalışıyorum. Orada toplanırsak güzel olur. Yanlış Liman. Buradakini mi okusam oradakini mi okusam bilemedim. Ama işte burada herkese haber vereyim diye, bizi takip edenlere haber vereyim diye. <clears throat> Şöyle şarkı çıkmadan önce bir sizlere yayın yapmak istedim. Evet, ilk gösterim. Geri sayım daha başlamadı. Evet. Az kaldı. Ama bu 00 diyordu. Şimdi burada niye çıkmadı acaba anlamadım. Heyecanlıyım ya şu an gerçekten. Ama bu geri sayım niye başlamadı onu hiç bilmiyorum. Bende mi sıkıntı var yoksa geri sayım sizde başladı mı? Ah, başladı. Son 2 dakika. Şöyle gösterebilirim. Bende de geri sayım başladı. Arkadaşlar bu YouTube kanalımıza girip hep beraber şu şarkıyı bir ilk dinleyişi yapabiliriz. Şuradaki belki çok ses geliyordur, kıstım. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir şarkı oldu bizim için. İnşallah seversiniz. Bu sene çok şarkı yapacağız zaten. Düetlerimiz olacak bir sürü. Bitmiş şarkılarımız da var. İnşallah güzel olacak her şey. Buradaki yorumlara da bir taraftan bakmaya çalışıyorum.
Evet, son bir dakika. Böyle ben böyle canlı yayın yapmasam herhalde heyecanlanmazdım. Ama şu an heyecanlıyım. Gerçi şarkımız çıktığı için de çok heyecanlıyım. Her yeni şarkı bize güzel bir heyecan katıyor. Çok böyle içimiz kıpır kıpır oluyor. Neler olacak diye çok merak ediyoruz. Sizle de onu paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu YouTube'da toplanalım. Ay. Bakalım nasıl olacak. Acaba nasıl bir şarkı geliyor? İnşallah bunu da seversiniz. En son Dünyanın En Güzel Kızı. Sonra Bu Kız Benim Kaderim. Şimdi de Yanlış Liman. Bu şarkıyı bayağıdır bekletiyorduk. Son 2, 1. Evet. Başladı. Şimdi Spotify'da, YouTube'da, her yerde bu şarkıyı artık dinleyebilirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. 805 kişi de buradan izliyormuş. 850 kişi. Buradan da 1900 kişi izliyor beni şu an. Sağ olun. Ben çok tutmayayım o zaman. Sonra yine açarım belki yayın. Haber vermek için şey yaptım. Canlı yayın açtım. Şarkıyı beni dinlemek yerine artık şarkıyı dinleyebilirsiniz. Ya bir de böyle şey konularında, bazı konularda tekrardan bir şeyler anlatırım sizlere. Klibi de inşallah beğenirsiniz. Şarkının klibini Ahmet abi yaptı. AFT, Ahmet Fatih Darıl. Kapağını Hilal yaptı. Alt üst olmuşum kapağını da o yapmıştı. Hilal Genç. Şarkının söz ve müziği bana ait. Gitarlarda Yusuf Kurtucu. Davulu Halef çaldı. Bas gitarı Cenk çaldı. Mix mastering'i Kerem abi yaptı. İnşallah seversiniz. Artık ben çok tutmayayım. Şimdi şarkıyı dinleyelim hep birlikte. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.